Merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelen istek üzerine besiyeri nasıl hazırlanır? Agar ve broth besiyerleri nasıl hazırlanır onları göstereceğim. TSA ve TSB yapacağız. 2 tane TSA, 2 tane TSB 300 mililitrelik yapacağım. Bunun için 4 tane şişe getirdim. Bunlar yarım litrelik şişeler. Bir tane kabımız var. Bu kabın içinde tartım yapacağız. Besiyerlerimiz bunlar. Şöyle Trypton soy broth. Bu broth besiyeri. Burada da bakteriyolojik agarımız var. Broth'un içine litreye 1,5 gram, litreye 15 gram gelecek şekilde agar koyacağız ve TSA'ya çevireceğiz. Bu da 100 mililitrede 1,5 gram agara, bakteriyolojik agara denk geliyor. Biz 300 mililitre hazırlayacağımız için 4,5 gram agar koyacağız. Tartımız burada. Önce tarasını alalım. Tarasını aldık. Bu TSB'nin tozu biraz yani sanki böyle şişeden dökerseniz böyle kendini atıyor dışarıya. Çok ince bir şey var yapısı. O yüzden kaşıkla alıyorum. Bunu söyleyeyim ilk önce. TSB'den firmanın söylediği prosedüre göre uyguluyoruz. Diyor ki litre için 30 gram tart. Ben 300 mililitre hazırlayacağım. 300 mililitre için 9 gram tartmam gerekiyor. İşte litrede 30 1000 mililitrede 30 gram ise 300 mililitrede 9 gram diye hesap ediyoruz. Burada şimdi 9 gram tartacağım bunu. Önce TSB'leri hazırlayacağım.
9 gram.
Gamsol'u kırsam mı diyorum ama Gamsol da çok mantıklı sonuç vermedi ya genelde.
1. Bu TSB.
Çok kalın oldu. Spesifik alternatif aşağıda bir şeyler var. Kuyruk uçu yapayım. Kuyruk uçu primeri. Bir de Hydra forward alayım. Belki keti biraz da alabilirim. İnşallah bu büyür ama.
Şu ikinci TSB'miz. <clears throat> Bunların içine tozu koyarken ya da koymadan önce kapaklarına isimlerini yazarsanız daha az karıştırma ihtimali olur. Şimdi TSA'lara geçelim. TSA yapmak için yine aynı 9 gram TSB'den tartacağım. Üstüne 4,5 gram bakteriyolojik agardan tartıp koyacağım.
Şimdi tabağı değiştirmiyorum. Bakteriyolojik agarı kaşıkla değil dökme yöntemiyle alacağım. Öyle alınabiliyor. Kolay. Şu şekilde 4,5 gram. Bunu da bu şekilde tarttık. Şimdi her birini 350 mililitre su ekleyeceğim. Ve besiyerlerimiz otoklavlanmaya hazır olacak. Şimdi besiyeri hazırlarken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeyler var. Örneğin burada gördüğünüz gibi diyor ki 121 derecede 15 dakika otoklavlayın diyor. Otoklavlanabilir. Bazı besiyerleri 121 değil de daha düşük sıcaklıklarda otoklavlanabiliyorlar. Bunu dikkat edin sadece. Her besiyerini 121 15 dakikada otoklavlayamazsınız. Sterilize edemezsiniz.
Şimdi TSA'lar bulanık olacak. TSB'ler ise berrak olacak. Bunun sebebi agardan kaynaklanıyor. TSA'ları şu kenara koyacağım. Otoklav bantıyla arkadaşlar bantlıyoruz. Hem isimlerini yazacağız hem de otoklav bantı bir belirteç olarak kullanılıyor. Otoklavlandığına dair. Otoklavdan çıkınca 121 derece çıkmış mı çıkmamış mı onu gözle görebilmemiz için makinenin göstergesinde 121 gösterebilir ama içeride öyle bir sıcaklık olmayabilir diye düşüncesiyle otoklav bantı kullanıyoruz. Yani kontrollü bir otoklav yapmış oluyoruz.
Yeşil ekle
Onu ekle bence de şey içine şey.
Şimdi bunlar TSA idi. TSA 300 mililitre. TSA 300 mililitre. Bunlar da TSB. 300 mililitre. TSB 300 mililitre. Bunların suyunu getireceğim şimdi.
Sen de buz istiyorsun değil mi?
300 mililitre suyumuzu getirdim. Birinci TSB şişesini doldurdum. Gördüğünüz gibi TSB biraz daha berrak. TSA agar olduğu için biraz daha bulanık. Evet arkadaşlar. İkinci TSB'mizi doldurduk. Bunlar otoklavlanmaya hazır artık. Bu şekilde kapaklarını biraz gevşek tutarak otoklav sepetine koyuyoruz. Terazimizi kapattık. Tabii bundan sonra otoklavdan çıktıktan sonra bunları petriye dökme işlemi var. Petriye döktükten sonra tabii TSA'lar için petriye dökülüyor. TSB'ler için Falcon ya da cam tüpte sıvı kültür yapılıyor. Şimdilik videomuz bu kadar. İleride nasıl kültür yapılır onu çekeceğim.
Besiyeri yapımı bu şekilde. Farklı besiyerleri yapabilirsiniz ama genel mantık bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.